Bakın ben binlerce kişiyle bizzat görüşüyorum. Maalesef geç kalıyorsunuz. Bir kere sorunu tespit etmekle geç kalıyorsunuz. Sonrasında sorunu inkar ediyorsunuz. Sorunu idare etmeye çalışıyorsunuz. Çünkü saç öyle bir tam organ değil ki inanılmaz nankör ve inanılmaz kaprisli bir şekilde bizi terk edebiliyor. Saç terk etmeye başladığı zamanlarda bazen çok sinsi oluyor, bazen çok ani olabiliyor, sorunlu bir şekilde ilerleyebiliyor, bazen bütün vücutta saç dökülmesi yaşanabiliyor. Yani otoimmün rahatsızlıklar olabilir, mineral vitamin dengesizlikler olabilir. Ama şunu görüyorum, bakın ben binlerce kişiyle bizzat görüşüyorum ve çok geç kalıyorsunuz. Ve idare edeyim ya da inkar sürecinde ya da işte daha hazır değilim dediğiniz bu süreçlerde saçlar beklemiyor. Saçlar sizi terk etmeye devam ediyor. Dolayısıyla topik süreyim görünmesin, açık boyayayım daha gür gözüksün, İşte buralara kaynak taktırayım, tepelerde dövme usulü bir takım şeyler var. Saç dökülmesini yaşamaya başladığınız zaman kesinlikle uzmana başvurup kesinlikle saçlarınızı analiz yaptırmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.